Efendi abi, şu normalde deseler işte efendi deseler seni kimse tanımaz değil mi Tufanbeyli?
Heh. Tanımaz.
Ne diye tanıyorlar?
Yüzbaşı. Yüzbaşı.
Senin bu yüzbaşı işi nereden geliyor?
Yüzbaşılık nereden geliyor? Yüzbaşılık Kozan Feke'den geliyor reis.
Kozan Feke'de. Kozan Feke'de ne yaptın? Askerlik mi yaptın ki?
Ben yılbaşında kumar baskını yaptım ama.
Görev yap.
Kumar baskınını yaptın.
Tabi.
Nasıl oldu bu kumar baskını? Şimdi şöyle kısaca bir anlatırsan. Ay.
Askeri elbiseyi giymişik, arkadaşlarla gitmişik, köy baskını yapmışık.
Köy baskını yaptın. Ne oldu? Ne yaşandı orada? Hangi olaylar yaşandı şu?
Ne yaşandı orada? Gitmişim, kumar baskını yapmışım. Komple herkesin parasını almışım ben.
He. Ne diye ne dedin or?
Kahvelerden. Kumar yasal değil, kumar da yasak olduğu için gitmişim, baskın yapmışım.
He. Herkes verdi mi parayı sana?
Mecbur vericiye. Basıyorum tokat hepsine. Basıyorum tokat.
Aa. Ben yüzbaşıyım dedin yani.
Tabi.
Nerede görev yapıyorum dedin?
Üniforma var bende.
Üniforma var da nerede görev yaptın? Nerede görev yaptın?
Ya merkezden gelmişim, özel baskın yapıyorum.
Ha, Adana'dan.
Adana Alay'dan.
Tabi.
Allah Allah. Kaç yılında oldu bu olay?
96.
96 yılında oldu. Ne kadar iyi para kopartabildin?
Çok para aldım o zaman, 4-5 tane transit alıyordum bu paraya.
Bir gecede orada Feke'deki kumar oynanan kahvelere.
Tabi. 6-7 tane kahveyi bastım. O zaman 6-7 tane transit alıyordum ben bu paraya.
Vallahi.
İstanbul'da yedik arkadaşlarla.
Topal Kulüpçü'nün adı neydi?
Topal Ahmet.
Şimdi abi bu şeyi kim çıkarttı?
<laughs>
Yani bu yüzbaşı fikrini kim üretti?
Dün de Yavuz Yıl götürdüm balığa, sana çok selamlar var.
Kameraya bak.
Orada bir arkadaşım vardı.
He, senin fikrin miydi onların fikri mi?
O köylü.
He, o köylü.
Dedi ki bu yıl başında acayip kumar olur yüzbaşım dedi. Bizim oraya faizciler falan geliyor dedi. Ben faizcilerin peşine gittim de faizci gelmem.
Allah Allah.
Askerler arkadaşlar işte böyle dostlar.
Onlar da giydi mi asker üniforması?
Tabi.
Hepiniz giydiniz yani.
He. Amerikan pazarından vardık, giyindik. Telsiz, telefon ne gerekiyorsa.
Keleş, G işte.
Tabi.
Yok, onlar yok da.
Hepsi var ya.
Hepsi ya.
Var mı?
Ya.
Vallahi.
<laughs>
Adam
Hep askeri şey yani.
Topal Ahmet demiş, Allah Allah demiş. Hayatımda demiş ilk defa böyle bir yüzbaşı gördüm demiş.
He. Vallahi ondan
Ben böyle deli yüzbaşı görmedim.
Allah Allah. Vallahi ondan sonra başka yere gittiniz mi? İyi para kopardık bunu meslek edinek falan demediniz.
Yok. Yok ulan sabah olay patladı zaten.
Allah Allah patladı ya.
Uzman çavuş milletin kimliğini dosyanın arasında unutmuş.
He.
Dosyayı kimliği almaya gelenler plakayı alıyor.
Ha sizin plak.
O kalmış diyen adam bizim anamı sikti mahvetti.
Allah Allah. Neyse.
Kimlik.
Ya Allah'tan iyi ki öyle olmuş.
Bunu dinleyeceğim.
Öyle olmasa ne olur biliyor musun? Bunu para tatlı gelir bak bir transit parası diyor ya.
Bir yerde cinayet olur.
Meslek edinirdiniz. Şu an diyorlar ya Türkiye'nin en ünlü dolandırıcılarında siz de anılırdınız ya.
Ha. Bir de bizi vururlardı ki bir yerde.
Geçen jandarmayla karşılaştık tamam.
Yok. Devlet bırakmaz zaten. Bir sürü yatardınız ya.
Tosun Paşa gibi.
Gördün mü ama beni terletti anlatan anlatan.
<laughs> Yo,
Neyse.
Alacağı bir ciğer ha tamam.
güzel anlat. Pekala. Bir Adana'dan buraya gelirken bir yolda bir saniye.
Dün Yavuz geldi, selamı var.
Aleykümselam.
Kös Kös'ün selamı var. İbo'nun, Dozerci Ramazan'ın.
Ha.
Dün bir çuval bal tuttum onlara amına.
Ramazan Erciyes'in ha?
He.
Ha.
Hmm.
Adana'dan buraya gelirken bir asker varmış. Sen de dolmuştaymışsın.
O uzman.
Onu bir anlatsana.
O salak.
Ben de vardım onda.
Ha.
Sen de mi vardın? Çek Mehmet de çekecek.
Şimdi uzman millete muzu tutuyor, bilmem bayanları rahatsız ediyor. Bu arada şoför dedi ki yüzbaşı yerin rahat mı dedi. Güzel dedim. Uzmanla bir göz göze geldik. Mehmet de var. Çavuş dedim. Sessiz konuş dedim. Tamam komutanım dedi. <laughs> Az geri geldik. Dedim o muzu gönder bakayım dedim. 3 kilo var ama ben. Komple bir servis. Uzman çavuş terliyor. Tekede eriyordu millet bir gülüşünce. Virajı dönene kadar baktı virajı. <laughs>
Neyse onu da öğrenmiş olduk.
Hocam öylecik seni rahatlatayım diye anlattım.
Yok sağ olasın abi, güzel senin için.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Da Menderes abim anlat.
Dur lan dur minibüs.
Suat bacanağım yok mu?
Ha.
Yine Öztürk'ten evlendi.
Güzelim mi?
Güzelim. Burada minibüse bindim, beleş gidiyorum ben. 7-8 koltuk boş. Halil Kurt'un oraya vardık. Ablana yer ver, halana yer ver, dezene yer ver. Hiç yer kalmadı. Şimdi Doğanbeyli yol çatına vardık.
Ayakta kaldım.
Nenene yer ver. Ayakta kaldım, sandalye de yok.
He.
Oturak yok.
Tabure yok yani.
Şimdi Sayın Bey'le vardık. Suat dedim sağa çek dur. Ya gitmem dedim. Hep indim. Kendine abidin tekel bayının önünde kamyon duruyor baba.
He.
Ön koltuğa oturdum. Benden haberi yok. 4 tane biri almış. Kıtır kıtır geliyor. 10 dedim. Geri döndü. 10 tane biri aldı geldi. İmamoğlu'na da indi. Bir daha yer alayım, biri alamam dedi. Gene şöyle ettim.
10.
Buruk mezarının karşıya vardık. Benim arkadaşlarım kulübü var orada. Dayı biz yüzbaşı götürürük sen git dediler. Tabii götürünüz diyor. Ayak parmağına kadar gösteriyor Allah sizi gözü. <laughs> Onunla bitirdim ama.
Sağ olasın.
Gidelim ama bizi ne bekler?